Utkan T V Türkiye Yolu cep telefonu uygulaması olarak herkese iyi yolculuklar diliyoruz. Herkesin merak ettiği Romanya yolları efendim. Bilindiği gibi Romanya'ya iki güzergahtan gidiliyor. Hem Bükreş üzeri hem de Vidin Kalafat tarafından, Turnu Severin tarafından da gidilebiliyor. İki tarafta da gidişli gelişli yollar neredeyse aynı diyebiliriz. Bir tarafta Bulgaristan'da fazla otoban yapıyorsunuz. Diğer tarafta ise Romanya'da daha çok otobandan seyahat ediyorsunuz. Romanya yolculuğunda herhangi bir yollarda sıkıntı yok. Bizim yıllardır sizlere tavsiyemiz Google Maps navigasyonuyla gitmemenizi öneriyoruz. Eğer Romanya üzeri seyahat gerçekleştirecekseniz Utkan T V Türkiye Yolu aplikasyonu indirerekten güzel yollardan seyahatinizi yapabilirsiniz.
Türkiye gidiş ve Avrupa dönüş yolları artık cepte. Sınır kapılarında saatlerce beklemeye son. Utkan T V Türkiye Yolu aplikasyonunu App Store veya Google Play mağazalarından indirin, yola çıkın. Utkan T V. Utkan T V.
Hamzabeyli sınır kapısından çıkış yaparak Lesova Bulgaristan'dan giriş yaptık. Giriş yaptıktan sonra tek e, dikkat etmeniz gereken yer El Hava girişinde iki tane tümsek var. Ondan sonra herhangi bir yollarda sıkıntı yok. Tabii ki Google Maps ile giderseniz e, diğer yollardan gidersiniz. Bizler yolunuzu on on beş kilometre uzatıyoruz. En güzel yollardan sizin seyahat etmenizi sağlıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi Bulgaristan Rusçuk sınır kapısından çıkış yapacağız. Köprü paramızı altı euro ödüyoruz. Türkiye'ye gidiş yönünde beş euro ödüyoruz. Avrupa dönüş yolunda altı euro ödüyoruz. Evet, köprüden geçtikten sonra zaten e, Bulgaristan ve Rumen gümrük memurları yan yana oturuyor. Ama Türkiye'ye gidişte e, gümrükler ayrı ayrı. Buraya geldiğimiz zaman Türk pasaportlar herkes çok seri bir şekilde geçiyor. Bagaj bile açılmıyor diyebiliriz. Yalnız tek bir sorun var. Çok kısa bekliyoruz. Türk pasaportlar mühür için biraz bekliyor kısa bir süre. Avrupa pasaportlar transit hemen bakılıyor. Gümrük memuru zaten orada bekliyor. Transit geçiyorlar. Romanya'ya girdikten sonra da yine Google Maps ile giderseniz, tabii ki Google Maps'e veriyorsunuz siz. Buradan Natlak iki kapısını verdiğiniz zaman sizi ara yollardan, güzel olmayan yollardan Teştiye yoluna çıkarır efendim. Tabii ki burada da biz uygulamamızı indiren üyelerimize linkleri teker teker atıyoruz ve konum takiplerini yirmi dört saat online'ız. Üyelerimiz en güzel yollardan Romanya'dan seyahat ediyorlar. Yaklaşık bu yolda beş yüz yirmi kilometre civarında gidişli gelişli yolunuz var. Daha sonra Piteşti, Piteşti'den sonra Sibiu, Sibiu'dan sonra da Nadlak iki kapısına otoban üzeri ulaşıyoruz. Piteşti ile Sibiu arasında yaklaşık yüz altmış kilometrelik gidişli gelişli yol var. Piteşti'den sonra da zaten gidişli gelişli yola giriyorsunuz. Sibiu'dan sonra da on beş yirmi kilometrelik bir gidişli gelişli yolunuz var. Başka da herhangi bir yollarda sıkıntı yok. Zaten çekimlerimizde de görüyorsunuz efendim, çok nadir bazen tır, e, sıraları oluyor, takılıyorsunuz. Yollar zaten doksan kilometre. Şehirlerden geçiyorsunuz, ilçelerden geçiyorsunuz. Herhangi bir trafiği yavaşlatacak bir durum yok. Kalotina'da, Röske'de saatlerce beklemek yerine Romanya'da daha güzel yollardan Utkan T V Türkiye Yol cep telefonu belirlemiş olduğu güzergahtan rahat bir yolculuk yapabilirsiniz. Zaten bu yıl yolcularımızın yüzde on veya yüzde on beş gibi bir kısmı Romanya'yı tercih ettiler. Sınır kapılarında hiç beklemeden rahat bir yolculuk yaptılar. Görüyorsunuz efendim, asfaltta herhangi bir tane dahil bir çukur yok. Şu an mesela bir tırın arkasına geldik. Sizler de görüyorsunuz. Daha sonra artık otoban Nadlak'a kadar otoban. Daha demin söyledik, on beş kilometrelik, yirmi kilometrelik burada yine bir gidişli gelişli yolunuz var. Burayı da seri bir şekilde geçtikten sonra otobana çıkıyorsunuz. Tabii ki Roma Macaristan giriş, Romanya çıkışta da ana kapı doluysa biz sizleri alternatif kapılara yönlendiriyoruz. Seri bir şekilde sınır kapısından geçiyorsunuz ve sınır kapılarında beklemeye son diyoruz. Tabii ki Sırbistan üzeri gidecek yolcularımız için de alternatif kapıları sunuyoruz. Utkan T V Türkiye Yolu aplikasyonu olarak herkese hayırlı yolculuklar diliyoruz.
Türkiye gidiş ve Avrupa dönüş yolları artık cepte. Sınır kapılarında saatlerce beklemeye son. Utkan T V Türkiye Yolu aplikasyonunu App Store veya Google Play mağazalarından indirin, yola çıkın. Utkan T V. Utkan T V.